Edebiyat Doktorundan herkese merhabalar. Bu dersimizde Fecr-i Ati Edebiyatı ile ilgili soru çözümlerine başlıyoruz ve birinci kısımdayız. Hemen hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bazı öğrenciler Fecr-i Ati Edebiyatı ile ilgili soruları bulamamışlar. Bu edebiyat dönemi ile ilgili sorular aynı zamanda Servet-i Fünun döneminin içerisinde yer almaktadır. Hemen ilk soruya geçiyorum. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Divan şiirinde sadece tek bir aruz kalıbıyla ve belli kurallara sadık kalınarak yazılan müstezat nazım biçimi aruzun tek kalıbıyla yazılma zorunluluğu kaldırılarak serbest müstezat nazım şekline dönüştürüldü. Tabii ki de hiçbir şey neredeyse anlamadınız. Çalışmayan öğrenciler neredeyse hiçbir şey anlamaz buradan. Nazım şekillerinden bahsediyor. Önemli olan şurası. Şiirde ses ögesine önem verildi bu edebiyat döneminde. Şiirde ritim, ahenk ve musiki ön plana çıkarılmaya çalışıldı. Dikkat edin, Ahmet Haşim bu dönemin en güçlü sanatçısıdır. Konu başlığında da söylediğimiz gibi Fecr-i Ati Edebiyatı anlatılmış. Hatta burada şöyle bir şey söylemek isterim. Ahmet Haşim'in şiir anlayışı ile ilgili şöyle bir sözü vardır. Der ki Ahmet Haşim, şiirde anlam aramak, bu çok önemli bir sözdür. Şiirde anlam aramak, dikkat edin, bülbülü eti için öldürmeye benzerdir arkadaşlar. Bu söz Ahmet Haşim'in hemen hemen özetleyen bir sözdür. Öldürmeye benzer. Yani Ahmet Haşim'in şiirleri kapalıdır. Anlam ikinci plandadır. Önemli olan ritim, ahenk ve musikidir. Geçiyoruz ikinci soruya. Hangisinde Fecr-i Ati Edebiyatı ile ilgili yanlış bir bilgi vardır diyor. Fecr-i Ati Edebiyatı'nın daha çok arkadaşlar Ahmet Haşim'le ilişkilendirmek gerekir. Çünkü Fecr-i Ati dağıldıktan sonra bile Ahmet Haşim bu edebiyatın ilkelerine sadık kalmıştır. Daha çok aşk, tabiat ve akşam gibi temalar işlenmiştir. Özellikle Ahmet Haşim'de akşam teması sıkça kullanılır. Gerçeklerden uzak doğa betimlemeleri geniş yer tutar. Bu yönüyle Servet-i Fünuncular da biraz benzerler. Arapça, Farsça tamlamalar çok fazla vardır ve dil biraz ağırdır arkadaşlar baktığınızda. Şiirde izlenimcilik dediğimiz empresyonizm ve sembolizmin etkileri görülür. Bu da doğrudur. Fakat divan edebiyatı nazım şekilleri olan kaside, gazel yerine arkadaşlar artık bunlar kullanılmıyor. Daha çok ne kullanılacak? Servet-i Fünun'da da olduğu gibi serbest müstezat kullanılmaya başlanacak. Doğru cevap Edirne'dir. Üçüncü soru. Bu parçada şiir anlayışını açıklayan sanatçı hangisi olabilir diye sorulmuş. Şiirin asıl özelliği, dikkat edin, duyulmaktır. Bunun yerine şunu da söyleyebiliriz. Hissedilmektir de denir. Aynı şey hemen hemen. Bu sanatçımız ne demiş? Şiirin dili musiki ile söz arasında ve sözden daha çok aslında dikkat edin müziğe yakındır diyor. Yani bu dil bir açıklama vasıtası olmaktan ziyade bir telkin vasıtasıdır ve şiirde musiki anlamdan önce gelir. Bu bakımdan kelimeler şiire anlam değerlerinden çok musiki değerleriyle girerler. Şiirin anlam bakımından açık olması zaruri değildir. Demek ki bu adam, dikkat edin, neyi savunuyor? Biraz kapalılığı savunuyor. Şiirin doğduğu yer insanın şuur altısıdır. Konu ise sadece anlatım için bir araçtır diyor. Bu parça arkadaşlar komple baktığınızda aslında Ahmet Haşim'in şiir anlayışını anlatmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Dördüncü soru. Hemen hatırlatmada bulunmak isterim. Fecr-i Ati edebiyat dönemini Türk edebiyatına önemli kılan şey bildirileridir. Çünkü edebiyatımızda bir bildiri yayınlayarak ortaya çıkan ilk topluluktur. Fecr-i Ati beyannamesi ile ilgili hangisi yanlıştır? Fecr-i Ati Encümeni Edebisi Beyannamesi adını taşıyan bildiri ilk toplantıdan tam bir yıl sonra 24 Şubat 1910'da. Şimdi burada bir hata var arkadaşlar. Fecr-i Ati dergisinde yayınlandı diyor. Böyle bir dergi zaten yok. Bu arkadaşlar Servet-i Fünun olması gerekir. Çünkü Fecr-i Aticiler bu dergide aslında kendilerini tanıtmışlardır. Burada bir yanlışlık var. Diğer seçeneklere baktığınızda arkadaşlar doğrudur. Yani açık fikir münakaşaları kamuoyunu aydınlatmak isterler. Batı'nın değerli ve önemli eserlerini tercüme etmek isterler. Kütüphane kurmak istiyorlar. Batı'daki benzer topluluklarla temas kurmak istiyorlar. Yani hem Batı'yı hem Türk Edebiyatı'nı birbirine yakınlaştırmak isterler. Burada da isimler var. Fecr-i Ati beyannamesinin altındaki imzalar Ahmet Haşim, Ahmet Samim, Emin Bülent Serdaroğlu gibi isimler var. Doğru cevap Adana'dır. Beşinci soru biraz ayrıntı bir soru. Bu parçada özellikleri verilen sanatçıyı sorulmuş bize. Edebiyat çevrelerinde hassas ve dürüst biri olarak nitelendirilen sanatçı, Aşiyan'da yayınlanan Ben Ruhu Mağdur, Şiirlerim için Serab-ı Müstakbel, Yaz Gecesi gibi manzumelerle tanınmıştır. Adalar, Kamer ve Zühre şair olarak şöhret kazanmış birisi. Arkadaşlar Tahsin Nahit daha çok adalar şair olarak bilinir. Şiirlerinde Ahmet Haşim'in etkisi vardır. Genelde kadın ve aşk temalarını işler. Kimi şiirlerinde ve yaşamdan kesitleri ve çocukluk masumiyetini ele alır. Burada Ruhu bir kayıt yani Kayıtsız Ruh adlı isimli kitabında şiirlerini toplamış birisidir. Cevabımız Tahsin Nahit'tir. Geçiyoruz 6. soruya. Parçada özellikle verilen sanatçı hangisidir demiş. Galatasaray Spor Kulübü'nün de takım kaptanlığını yapmıştı bu sanatçımız bir dönem. Galatasaray yıllarında Tevfik Fikret'ten ve Servet-i Fünun edebiyatından etkilenmiştir. Ancak onun şiirlerinde sosyal temalar daha fazladır. Fecr-i Ati döneminde destani yönü ağır basan epik şiirler yazmıştır. Bunlar arasında Dev Şarkısı bir destan gibi sayılabilir. Şurası çok önemli arkadaşlar Emin Bülent Serdaroğlu için. Balkan Harbi sırasında yazdığı Kin adlı şiiriyle hem genç kalemlerde yazan Ziya Gökalp'in hem de Ömer Seyfettin'in hem de Mustafa Kemal Atatürk'ün takdirini kazanmış birisidir. Neden bu Kin şiirini yazıyor? Çünkü Kin şiiriyle aslında arkadaşlar Victor Hugo'ya tepkisini dile getiriyor. Çünkü Victor Hugo Balkan Savaşları sırasında şöyle bir yazı kaleme almıştı. Mavi gözlü Yunan çocuğu diye bir yazı yazmıştı. Burada Yunanlıları savunuyor. Bizim Emin Bülent Serdaroğlu da buna tepkisini Kin adlı şiiriyle dile getiriyor. Doğru cevabımız Edirne'dir.
Yedinci soru. Numaralanmış cümlelerin hangisinde Ahmet Haşim'le ilgili bir bilgi yanlışı vardır diyor. Bakalım, önemli bir soru. Yahya Kemal ile birlikte Ahmet Haşim çok doğru arkadaşlar. Saf şiir anlayışının temsilcilerinden ve kendisi modern şiirin kurucularından sayılır arkadaşlar. Bu bilgi doğrudur. Tüm şiirlerinde Ahmet Haşim evet doğrudur. Aruz ölçüsünü kullanır. Mesela bunu Yahya Kemal için söyleyemeyiz. Çünkü Yahya Kemal'in Ok adlı şiiri hatırlayın hece ölçüsüyle yazılmıştı. Ama Ahmet Haşim bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazar ve şiirlerinin çoğunu serbest müstezatla kaleme almıştır. Düz yazılarında da büyük başarı kazanan sanatçı fıkra, gezi yazısı türünde eserleri vardır. Doğrudur. Gurabane Laklakan mesela gezi yazısı, deneme yazısı mesela. Frankfurt Seyahatnamesi var, gezi yazısı. Toplum için sanat anlayışıyla yazmış diyor Ahmet Haşim için. Kesinlikle yanlıştır. Çünkü Ahmet Haşim bireyseldir. Unutmayalım. Yani sanat sanat için anlayışına sahiptir. Cevap burada D olması gerekir. Şiirlerin genellikle çocukluk anıları doğru, aşk, tabiat, akşam, gece, mehtap, yıldızlar gibi temaları sıkça işlemiştir Ahmet Haşim. Doğru cevap 4 numaralı seçenektir. Geçiyoruz 8. soruya. Arkadaşlar zor gibi gözüken önemli sorulardandır. Önce onu söyleyeyim. Çünkü burada bir yanlışlık var. Evet, bir tane şıkta yanlışlık var. Hocam ruhu bir kayıt nereden hatırlayacağız? Tahsin Nahit'i veya işte Göl Saatleri zaten çok önemli. Ahmet Haşim'in şiir kitabı. Bu doğru. Bu önemlidir arkadaşlar. B seçeneği elemeniz lazım yani. Hocam geriye Piyale. Bu çok önemli arkadaşlar. Deneme dememek lazım. Çünkü Ahmet Haşim'in zaten iki tane şiir kitabı var. Birisi Piyale, diğeri Göl Saatleri. Hemen işaretlemek lazım. Demek ki Kin adlı şiir Emin Bülent Serdaroğlu'nun, Ruhu bir Kayıt Adalar Şairi dediğimiz Tahsin Nahit'in, Gecelerim Hatıra adlı eserdir. Ahmet Rasim gazetecidir bu dönemde, bağımsızdır. Doğru cevap C seçeneğidir. 9. soru. Bu parçadaki boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Ahmet Haşim yaşadığı alemde evet mutlu değildir. Çünkü içine kapanık bir insandır. Onda iç dünyaya çekiliş ta çocukluk yıllarından başlar aslında. Gerçeklikten kaçış hakimdir. Çünkü Ahmet Haşim küçük yaşta annesini kaybetmiştir arkadaşlar. Anne kaybı kendisinde derin bir üzüntü yaratmıştır. İçinde bulunduğu hayattan uzaklaşıp hayali bir aleme sığınma arzusu vardır. Nokta nokta adlı şiiri yaşamak istediği, mutlu olabileceği o beldeyi anlatmıştır bize. Yani Ahmet Haşim'in burada O Belde adlı şiiri anlatılmış. Cevabımız O Belde. 10. soru. Bu şiirle ilgili hangisi söylenemez? Bu kadar uzak mıydı? Git git bitmiyor yol, görünmüyor dağın ardı. Oysa bilmem kaç yıl bu dağlarda yürünmüş, şimdi sanki bir masal. Bu dilsiz dağ ve taş nerede saklar kuşları? Hangi gizle sarmaş dolaş, anlamak zor susuşları. Dikkat edin, 3, 3, 3 mısra, en son bir tane tek mısra. Arkadaşlar kafiye düzenine baktığınızda örüşüktür. Üçer mısralık 3 bent ve sonrasında yer alan tek mısradan oluşur. A ve B seçeneği doğrudur.
Bu tür şiirler arkadaşlar baktığınızda edebiyatımıza ilk defa aslında Servet-i Fünun döneminde gelmiştir. Bu arkadaşlar baktığınızda terza rima dediğimiz bir türdür. Burada Fransız diye düşünebilirsiniz fakat biraz ayrıntı olmuş aslında. Yani Latin, yani İtalyan edebiyatından gelmiştir bu terza rima. Yani cevabımız D seçeneğidir. Şiirde bilinmezliklerin ve susuşların insanda yarattığı duygulardan bahsedilmiş. Doğrudur. Cevabımız Denizli'dir. 11. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde Fecr-i Ati dönemiyle ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır diyor. Fecr-i Ati arkadaşlar evet kendisinden önceki dönem olan Servet-i Fünun'a tepki olarak ortaya çıkmıştır. Doğrudur. Onları yeteri kadar batı yanlısı olmamakla suçlamışlar. Hatta eleştirdikleri Servet-i Fünun'dan da öteye gidememişlerdir aslında. Servet-i Fünun'un dil anlayışına tepki göstermişlerdir. Bu kısım doğru. Fakat diyor ki eserlerinde halkın anlayacağı bir dille oluşturmuşlardır eserlerini. Bu kısım yanlış arkadaşlar. Her ne kadar Servet-i Fünun'un dil anlayışına tepki gösterseler de kendilerinin kullandıkları dil de ağır bir dildir. Topluluk dağıldıktan sonra bazı sanatçılar Milli Edebiyat Hareketi'ne katılmış, bazıları ise edebiyat yaşamını bağımsız olarak, mesela Ahmet Haşim bağımsız olarak sürdürüyor. Bazıları Milli Edebiyat Hareketi'ne katılıyor. Mesela Yakup Kadriler, Refik Halit Karaylar doğrudur. Sembolizm akımından etkilenmişler, doğru. Daha çok Fransız sembolistlerine örnek alırlar. Bu bilgi de doğrudur. Servet-i Fünun'un ortak özelliği. Türk Edebiyatı'nda beyanname yayınlayan ilk edebi topluluk olarak anılır, doğrudur. Dersimizin son sorusudur arkadaşlar. Ben şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Dersin başında böyle uyarılar yapmayacağım artık. Dersin sonuna doğru bazı bilgiler vereceğim. Ama Arap Haşim diye bir tabir var. Bu adamı, yani bu şairi kötülemek için kullanılıyor. Şunu unutmayın. Arap Haşim iyi bir yakıştırma değildir Ahmet Haşim için. Evet kendisi Arap'tır fakat lütfen ırkçılık yapmayın. Çünkü Ahmet Haşim Çanakkale Savaşı'na katılmıştır ve hiçbir zaman da bunu kendine etiket olarak kullanmamıştır. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.